Demek şehzademin istiklali senin kelamına bağlı he? Bana bak bana. Konuşacağım it. Konuşacağım. Ha şöyle.
İşte asıl adı Vasil, Vasilos. O bizim çok üst, çok üstümüzde.
Anlat hele, devam et.
Anlatacağım şu ki hepinizi, hepinizi öldüreceğiz.
Şehzadem gelir.
Kardeşim orada esirdir. Biz hala bir haini konuşturamadık mı yiğitler?
Şehzadem, Baysungur dilini keselim dedi. Biz bir ümit kesmedik. Seni bekledik.
Ne ümidinizi kesin, ne de dilini. Kesilecek onca yer var iken. Aykurt, adam savaşçıdır. Kötekten korkmaz. Ölümden korkmaz. Ama ölümün çeşidi mühimdir. Kardeşim öğretmiş idi. Buradan keser isem kan çok akar, tez vakitte ölür imiş. Böylesi benim işime gelmez. Ama şuradan keser isem kan içe akar, ağzından burnundan gelir, kendi kanında boğulurmuş. Sen konuşmadıkça benim kardeşim orada esirdir. Onun kılına zarar gelirse seni paramparça eder, parçalarını dört bir cihana gömerim. Alplar, bunu ayaklarından asıp kesmeye başlayın. Kan içine aksın ki yurdumuzu kirletmesin. Konuşacak olursa da meskeni bildirirsiniz.
Eyvallah şehzadem. Alplar, haydi asalım şu iti.